Evet, Kırşehir'de merhum Neşet Ertaş'ın mezarındayız. Duamızı okuduk. Mezar taşında çok önemli bir yazı var. İnsanoğluna, tüm dünyaya bir mesaj var. Bakın ne yazıyor burada. Sakın ol ha insanoğlu, incitme canı, incitme. Her can bir kalp, hakka bağlı. İncitme canı, incitme. Saygı, sevgi, hoşgörü. Garip Neşet Ertaş. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Onun hemen arkasında da Muharrem Ertaş var. Neşet Ertaş'ın babası. Onun da mezar taşında yine çok önemli bir deyiş var. Diyor ki, işte geldim, işte gittim. Güz çiçeği gibi bittim. Yalan dünyada ne iş tuttum? Ömrüceğim geçti gitti. Halk ozanı Muharrem Ertaş. Hem Muharrem Ertaş'ın hem de oğlu Neşet Ertaş'ın mekanı cennet olsun, ruhları şad olsun.